Ağlamıyorum. Kulaklıklar buraya mıknatısla bağlı. Şöyle. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biraz hastalığımın etkisi devam ediyor. O yüzden sesim hala çok kötü. Kulağınızı tırmalıyorsa şimdiden çok özür dilerim. Bugün bir inceleme videosuyla karşınızdayım ama bu kozmetik bir inceleme değil, teknolojik bir inceleme olacak. Daha önce teknolojik bir inceleme videosu olarak Nespresso'nun kahve makinesinin kutu açılımını ve makine nasıl kullanılır, ilk izlenimlerim neler vesaire bunu anlattığım bir video çekmiştim. Eğer izlemediyseniz şuraya ya da şuraya linkini bırakıyor olacağım. Bugün de Apple'ın AirPods'larından üçüncü nesili aldım. Bunun özelliklerine bakacağız, kutu açılımını yapacağız. Bir süredir kullanıyorum, o yüzden de deneyimlerimi size aktaracağım. Hadi başlayalım. Ben Apple Zorlu mağazasından satın aldım. Yaklaşık bir, bir aydır falan kullanıyorum. Bu tarz teknolojik incelemelerde biraz kullandıktan sonra yorumlarımı paylaşmayı daha doğru buluyorum. Çünkü kutu açılımı yapmak size çok bir şey kazandırmayacak. E, deneyimlerim bence daha değerli. Şimdi hemen kutusunu açalım. Bu şekilde bir kutuyla geliyor. Dışında bir jelatin vardı. Onu açıyorsunuz. Şu iki tarafından bir koruyucu bandı oluyor. Onu çektiğiniz zaman kutunun kapağı altından kurtuluyor. Kutuyu açar açmaz şu şekilde bir manzara bizi karşılıyor. İlk olarak karşımıza çıkan şey içerisinde yönergelerin olduğu zarf. Hemen ardından AirPods'un kendisini görüyoruz. Şu şekilde çıkarıyorum ve hemen bunu da kaldırıyorum. Altında şöyle bir şarj kablosu var. Bu şarj kablosunun tek tarafı gördüğünüz gibi bütün Apple cihazlarınızda kullanabileceğiniz klasik iPhone girişi. Diğer taraf ise yeni nesil hızlı şarj eden başlık diyebilirim. Şöyle de göstereyim. İçerisinden şarj kablosu çıkıyor ama bir adaptör yok. Eğer bu kablo ile birlikte kullanmak istiyorsanız buna uygun hızlı şarj eden bir adaptör almanız gerekiyor. Eski nesil kablolarınızda, yani tek tarafı U S B olan kablolarınızla da şarj edebilirsiniz. Ama onlar biraz daha uzun sürüyor. O yüzden bir tane adaptör almanızda fayda var diyebilirim. Gerçekten zamandan epey tasarruf ettiriyor. Şu şekilde bir kutusu var. MagSafe olarak geçiyor. Bunu kablosuz olarak da şarj edebiliyorsunuz. Alt kısmında şarj edebileceğiniz girişi var. Arkada da bir tane tuşu var. Hemen şu şekilde açıyorum ve kulaklıklar beni karşılıyor. Kulaklıklar kutuya mıknatısla bağlı. Şu şekilde yerleştirdiğinizde otomatik olarak çekiyor ve yerine yerleşiyor. Çok kolay bir şekilde yerleştiğini söyleyebilirim. Çok çok hafif bu arada. E, tip olarak da biraz AirPods Pro'ya benziyor. Ondan bir tık daha dar sadece. E, ama ikinci nesile göre de boyu kısalmış. Kulaklığın kendisi de bu şekilde. E, yine tip olarak biraz e, kablolu kulaklığa benziyor. Kablolu kulaklığa göre şu kısmı biraz daha tombul diyebilirim. Hemen takarak da kulağımdaki duruşunu göstermek istiyorum.
Bu elimdeki Apple'ın klasik kablolu kulaklığı. Şöyle yan yana koyduğum zaman tiplerinin benzediğini görebilirsiniz. Lakin bu dediğim gibi bir tık daha tombul. Şunu da kulağımda göstereyim. Kurulumu bugüne kadar kullandığım Bluetooth'lu cihazlar arasında en kolayı. Sadece şu şekilde kapağını açmanız ve telefonunuzun yanına yaklaştırmanız yeterli oluyor. Direkt burada bir uyarı geliyor bağlansın mı diye. Bağlansın seçeneğini seçiyorsunuz. Bu arada tabii ki Apple cihazlar için söylüyorum. Ee, diğer cihazlarda muhtemelen Bluetooth kısmından ayarlamanız gerekiyordur. Merak edenleriniz için de Apple dışındaki telefonlarla da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Neticede bu bir Bluetooth kulaklık. Bluetooth olan her telefonla kullanabilirsiniz. Kurulum işlemini gerçekleştirdikten sonra kapağını açtığınızda telefonunuzun alt kısmında e, kulaklıkların ve e, şarj kutusunun şarjını gösteren bir kısım sizi karşılıyor. Umarım parlama yapmıyordur. Şimdi özelliklerinden biraz bahsedelim. Uzamsal e, ses diye bir özelliği var. Hemen kulaklığı takıyorum. Kulaklığı taktıktan sonra telefonumda şu ses kısmına basılı tutuyorum ve alt kısmında sabit, kapalı ve kafa izlemeli şeklinde üç seçenek sunuyor. Kafa izlemeli seçeneğini seçtiğim zaman e, çalan müzik kafamı ne tarafa doğru eğersem kafamın hareketlerini izleyerek müziği o tarafa doğru veriyor ve aslında müziğin sizin etrafınızı çevrelemesini sağlıyor. Müziği bence biraz daha hareketli hale getiriyor. Çok elzem bir özellik mi? Değil. Olmasa olur mu? Olur. Kullanıyor muyum? Ee, evet kullanıyorum bazen ama her zaman da değil. Kulaklığın bir diğer özelliği ise baskın noktalarını ön plana çıkarıyor olması ve size ona göre bir müzik deneyimi yaşatıyor olması. AirPods üçüncü nesilde baslar da yenilenmiş diğer modellere göre. Ee, ben AirPods Pro'yu denedim ve o kulak içi bir formda olduğu için baslar gerçekten çok kuvvetli. Çünkü e, kulağınıza vakumluyor ve kendinden de zaten bir bas sağlıyor. E, bunda da ona çok yakın bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. Mikrofonda da bir takım geliştirmeler yapılmış ve mikrofonu biraz daha içeriye doğru alınarak rüzgar sesi minimuma indirilmiş. Kişisel deneyimim olarak da mikrofonundan çok memnun olduğumu söyleyebilirim. Dışarıda da rahatlıkla konuşabiliyorum rüzgarlı havalarda vesaire. E, sesim çok temiz bir şekilde karşıya gidiyor. Şu kısımlarda kuvvet sensörü var. Bu sayede müziği durdurup devam ettirebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda aramalarınıza cevap da verebiliyorsunuz. Siri'ye zaten otomatik bağlı olduğu için e, herhangi bir arama geldiğinde e, cevaplayayım mı diye soruyor. E, cevapla derseniz zaten Siri de otomatik olarak açıyor. AirPods Pro'da olduğu gibi bunda da toza ve suya karşı dayanıklılık var.
E, o yüzden böyle çiseleyen havalarda kulaklığınızı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama şarıl şarıl yağan bir yağmurun altında kullanmanızı çok tavsiye etmem. E, suya dayanıklı olması tabii ki havuza, denize vesaire girmenize de olanak tanımıyor. Öyle bir suya dayanıklılıktan bahsetmiyoruz. Ama spor yaparken e, tere karşı, hafif terlemelere, çiseleyen yağmura karşı dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Bu da birinci ve ikinci nesilden ayrılan özelliği. Şimdi gelelim şarj konusuna. Kulaklıkların her biri e, tek bir şarja altı saate kadar, kutusuyla beraber de otuz saate kadar size şarj e, sunuyor. E, bununla birlikte beş dakikalık bir şarjın bir saate kadar size müzik deneyimi yaşatabileceği söyleniyor. E, bunu denedim, gerçekten doğru. Bir kere her şeyden önce zaten çok hızlı şarj olduğunu söyleyebilirim. E, hızlı şarj eden kablosu ve adaptörünü kullandığınız zaman bir saat olmadan fullenmiş oluyor. Hem kulaklıklar hem de şarj kutusu. E, isterseniz e, kablosuz olarak da bunu şarj edebilirsiniz. Şarjının gerçekten çok iyi gittiğini söyleyebilirim. Daha önce Bluetooth kulaklık denedim. Onun bir şarj kutusu yoktu tabii. Benim yoğun kullanımımla bir gün, bir buçuk gün beni idare ediyordu. Ama bu dört gün, beş gün idare ediyor. Ne kadar yoğun kullanıyorsun Gülşah diyecek olursanız, her sabah bir kere bir saat e, yürüyüş yapıyorum ve yüksek sesle müzik dinliyorum. Hemen her gün dışarıya çıktığımı düşünürsek en yakın mesafe bir saat gidip bir saat dönüş, yaklaşık üç saat en az e, kullanımım oluyor. Ev içi kullanımlarımdan bahsetmiyorum bile. E, bazen bir işimi hallederken müzik dinleyebiliyorum. Bazen telefon görüşmeleri yapıyorum bununla. Dışarıda da aynı şekilde. E, bunları da düşünürsek gerçekten çok yoğun bir kullanımım olduğunu görebilirsiniz. Bu halde dört gün, dört buçuk gün beni idare ediyor. Bence AirPods'un en güzel özelliği kutusunun e, şarj ünitesi olması aynı zamanda. E, çünkü kulaklıkların şarjı bitse bile kutusuna bırakıyorsunuz ve on on beş dakika sonra tekrar kullanılabilir hale geliyor. Sevdiğim bir diğer özelliği ise kulaklıklar takılıyken kulaklıklardan bir tanesini çıkardığınız zaman otomatik olarak müziği durduruyor olması. Yani birisi yanınıza yaklaştığında e, müziği durdurmakla vesaire uğraşmanıza gerek yok. Kulaklığın birini çıkardığınız anda zaten müzik durmuş oluyor. Kulaklığın tekini çıkardınız ve diyelim ki bir masanın üzerine koydunuz. Diğeriyle bir şeyler dinlemeye devam ediyorsunuz. E, masanın üzerindekinin e, şarjını yemiyor. Onu tasarruf moduna alıyor. E, aynı zamanda eğer kutusuna geri koyarsanız onu da şarj ediyor. Az önce bahsetmiştim. Siri'ye bağladığınız takdirde aramalarınızı Siri üzerinden de cevaplayabiliyorsunuz. Aynı zamanda gelen bildirimleri size okuyor. Bu bazen sinir bozucu olabiliyor. E, ama henüz o kapatma raddesine gelmedim. <laughs> Son özelliği de yine sevdiğim özelliklerinden biri, iki AirPods arasında müziği paylaştırabiliyor olmanız. Tek bir telefondan açtığınız müziği iki farklı AirPods'tan dinleyebiliyorsunuz. Yani kulaklığınızı biriyle paylaşmanıza gerek kalmıyor. Ben neden bunu tercih ettim? Bir kere bu en son çıkan modeli olduğu için birinci ve ikinci nesili hiç düşünmedim.
Bununla direkt Pro arasında kalmıştım. Pro'nun gerçekten cezbedici özellikleri vardı. Bu arada hemen araya girmek istiyorum. E, elimde AirPods Pro da var e, ve onu da biraz deneyimleme şansı yakaladım. E, bir de üçüncü nesil var. İkisi arasında bir karşılaştırma yapmamı ister misiniz? E, onu da yorum olarak bırakmayı unutmayın. E, peki ben neden bunu tercih ettim? Çünkü o kulak içiydi ve ben kulak içi e, kulaklıklarla çok rahat edemiyorum. E, o yüzden de bunu alıp bir denemek istedim. Zaten yaklaşık bir aylık bir e, iade süresi tanımlamışlardı bana. Ve eğer e, memnun kalmazsanız iade edebilirsiniz. Sonra istediğiniz bir modeli alabilirsiniz demişlerdi. Ben de e, ilk olarak bunu denemek istedim ama gerçekten çok memnun kaldığım için iade vesaire düşünmüyorum. Benim kişisel deneyimlerim bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, sorularınız varsa yorumlar kısmında bırakmayı ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.